Bu videomuzda polimorfizm konusunu ele alacağız. Öncelikle hemen klasörümüzü oluşturalım. Yanlış yer olmasın. Artık yavaş yavaş Dart dilinin son videolarına doğru geliyoruz. Polimorfizm. Bu çok biçimlilik demek ve biz bazı class'larımızı gösterip, isim olarak gösterip ama işlevsel olarak farklı sınıflarda tanımlayabilmek istiyoruz. Yani bir class'ın içerisinde üstte, yani bizim superclass, subclass dediğimiz yapıları kullanarak biz bir class'tan başka bir class'tan ismini vermeden çok biçimli olarak tanımlayabiliyoruz. Polimorfizm bunu sağlıyor. Ve şimdi vereceğimiz örnekte bunu anlayacağız zaten. Hemen personel <clears throat> personel.dart diye bir class oluşturuyorum. Bu bizim ilk üstteki class'ımız olacak ve bu personelin 3 tane dalı olacak. Bir tanesi müdür, bir tanesi işçi, bir tanesi öğretmen. Yani bunların hepsi bir personeldir. Ama en üstte personele bağlanacaklar. 3 tane de class. Bunlar da tabii ki burada ne olacak? Kalıtım olacak. Extends olacak. Yani polimorfizm olması için birinci şartımız bu extends yapısının zaten önceden tanımlanması gerekmesi. Şimdi class yapısında biz öncelikle personel diye bir class oluşturacağız. Bizim personelden istediğimiz şey bir komut değil. Bu sefer bir özellik, bir değişken değil. Bir tane metot olacak. O da değer döndürmeyen bir metot ve ise alindi metodu olacak. Ve biz personellerimiz, yani müdür, bu işlevi kim yapabilir? Müdür yapabilir. Diğerler nedir? İşe alınacak insanlardır. Yani bir işçi ve bir öğretmen müdür tarafından işe alınır. Burada işe alındı personeli verdiğimiz bir metot. Şimdi yavaş yavaş anlayacağız. Bunun içerisinde biz bir yazı yazdıracağız. Şu anlık anlamlı olsun diye. O da aramıza hoş geldin diyelim. Aramıza hoş geldiniz. Şimdi ben bunu burada personel class'ında tanımladım. Benim burada aslında işim bitti. Ben diğer class'larımı oluşturayım. Hemen burada bu sefer de müdür nokta dart adında bir klasör oluşturacağım. Şimdi bunun içerisinde hemen extend kullanacağız. Class ismi müdür.
Ve sonrasında extends kimden? Personelden. Bunu buraya entegre edeceğiz. Bu class'ımızı böyle oluşturacağız. Kendisi import kütüphanesini ekledi. Şimdi burada bir extend yapısı görüyorsunuz. Ben bunu da geçeyim. Hemen diğerlerini oluşturayım. Kim dedik? Müdür vardı. İşçi vardı hemen. İşçi nokta dart. Bunun içerisinde de class işçi extend ne tarafından? Personel. Şöyle aldık. Bunu da oluşturdum. Hemen neyim var bir de benim? Aynı zamanda bir de benim öğretmenim var. Hemen buraya öğretmen nokta dart yazdım. Ve bunun içerisinde de class öğretmen extend personel. Bunu da oluşturmuş oldum. Şimdi benim personellerim 3 taneydi. Ve bunların içerisinde müdür işe alacak 2 tanesini. Ama üçü de zaten personel. Burada ne devreye giriyor? Müdürün çok biçimli olması lazım. O yüzden ben müdüre geliyorum. Müdürün bir metodu var. O da void işe al metodu var. Şimdi bu metot ne işe yarayacak? Biz işçileri işe alacağız. Ya da biz öğretmenleri işe alacağız. O yüzden bunda müdürün yetkisi olacağı için müdürün bir metodu var. O da işe al metodu. Burada bir benim buna erişmem lazım. Yani şimdi bu kısımda ben tamam metot yazdım ama şimdi iki sınıfın burada birbirine erişmesi lazım. Yani işçinin müdür tarafından işe alınması lazım. Bunu nasıl yazacağız? İşte oraya yavaş yavaş geliyoruz. Ve biz burada aslında bir parametre kullanacağız. Bu parametre de personel parametresi olacak. Yani biz personel sınıfından, class'ından oluşturduğumuz bir nesneyi burada kullanacağız. O yüzden personel class'ından oluşturduğum bir data değişkenini, bir nesnesini, pardon, nesnesini ben burada data nokta, bakın burada gözüküyor zaten, işe alındı diyerek çağıracağım. Tamam mı? Burada personel datamız, bu datası gelecek. Yani müdürdür vesaire. Onun bir datası gelecek ve ben bunu burada işe alındığıyla müdürün bunu işe almasını sağlayacağım. Şimdi geldim. Burada main dart'ımı oluşturacağım artık.
Bunun içerisinde void main'i yazdım. Tamam. Bizim öncelikle ne dedik biz? Biz işçi alacağız ve iki tane personelimiz olsun. Tamam. Personel, personel. Bunlar class'tan oluşturduğum nesneler zaten biliyorsunuz. Personel Ahmet İşçi. Ahmet İşçi. Tamam. Birincisi bu. Bu bir işçi olduğu için bunu işçi sınıfından alacağım. Bak burada çıkıyor. Bunu işçiden alacağız. Geldim import geldi. Bak ikisi de geldi. Bu yapı zaten çok biçimlik demek. Burada personel sınıfından Ahmet İşçi oluşturuyorum. Ama buna bir işçi class'ının özelliklerini atıyorum. Tamam mı? Yani nasıl gözüküyor? Burada personelmiş gibi gözüküyor ama işçi gibi davranacak. İşte polimorfizme hoş geldiniz. Açıkçası burası polimorfizm kısası bu. İki tane satırda bir kod, pardon bir kodda iki tane sınıf varsa orada düşünün zaten böyle bir şey var demektir. Burada iki tane sınıf var. Bir tanesi personel, bir tanesi işçi. Personelden bir nesne oluşturuyorsunuz ama bunu da işçi class'ına atıyorsunuz. İşte burada nesnesini atıyorum. Burada polimorfizm kullanılıyor. Aynı zamanda personel, personel. Bu sefer de Mehmet Sarı çizmeli Mehmet Ağa, Mehmet öğretmen. Bunu da öğretmenden alacağım tabii ki. Oraya importlasın kendi öğretmeni de artı. Geldi. Çok güzel. Şimdi biz ne yaptık? Personelmiş gibi gözüken Mehmet öğretmen aslında öğretmen class'ı gibi davranacak. İşte burada biz artık müdürün bunları işe almasını sağlayabiliriz. Çünkü öğretmen müdürle alakası yok. Öğretmenin personelle alakası var. Personel de müdürle alakası var ve müdür iş alabiliyor. Değil mi? Bu yolu çizecek zaten. Şimdi biz burada bir değişken, bir nesne oluşturacağız düzgün bir şekilde. Nasıldı? Var. Müdür cekap. Tamam, ben de kendime müdür cekap dedim. Bu bir değişken. Müdür cekap diye bir değişken. Neyin nesnesi olsun? Müdürün. Müdürün nesnesi olsun. Yani ben müdür class'ından bir nesne oluşturdum. Müdür cekap. Ben artık müdürüm. Ve ben ne yapabiliyorum? Bakalım, ben işe alabiliyorum. Benim böyle metodum var. Ve ben kimi işe alabilirim? Personel.data'yı. İşte burayı nasıl yazacağız? Bu kısma gelelim. Şimdi burada bir hatamız gözüküyor. O hatayı gören var mı? Buradaki aşçı olayı iyi olacak. Tamam. Şimdi burada geldik. Artık müdür benim değil mi? Bak şimdi. Müdür cekap. O benim. Nokta. Ben ne yapabiliyorum? İş alabiliyorum. Çünkü benim class'ımda böyle bir nesne var. Metot var. Ben işe aldım. Neyi? Datayı. İşte data buradaki ne? Bilgi. Biz kim işe almak istiyoruz? Ahmet İşçi mi? Mehmet öğretmeni mi? Burada onu yazacağız. Mesela Ahmet öğretmeni, Ahmet İşçi'yi alacağım. Artık ne olacak çalıştırdığımda?
Ne olacak? Aramıza hoş geldin. Niye böyle bir şey yazdı? Çünkü biz ne yazdırdık personelde? Void aramıza hoş geldin yazdık. Peki ben buraya gelen bilgiyi yazdırabilir miydim? Aramıza hoş geldiniz. Bunu deneyelim. Data mesela nerede o? Bu Ahmet miydi? Burada geldik. Bakalım işçilerden, main'den. Bu Ahmet işçiydi. Ben buraya Ahmet işçiyi yazdırabilir miyim? Bu şekilde. Ahmet İşçi. Bunu burada yazdırmamız yani zor. Çünkü bu class'a bizim bilgi göndermemiz gerekiyor. Bu kısımda şu an anlayacağımız bir şey değil ya da ben şu an bunu çözemem. Ama aramıza hoş geldin Ahmet İşçi'yi biz burada çıkarabiliyoruz. Biz bunu artık polimorfizm sayesinde bunu ekrana yazdırabiliyoruz. Tabii ki bunu buraya da yazdırabiliriz ama şu an bu benim yöntem aklıma gelmedi. Konuyu bozmayalım. Ve ben müdürü bu sefer de bir de Mehmet öğretmeni alacağım. Mehmet öğretmeni de artık işe almak istiyorum. Boşta kalmasın. Müdür Cekap ki işe al kimi diye soruyor. Mehmet öğretmeni alacaksın. Tamam. Bunu da alsın. Böyle olduğu zaman bu da aramıza hoş geldin diyor. İki tane oluyor. Yani bir sıkıntı yok. Tabii ki burada bu kısımları ne yapabiliriz? Gönderdiğimiz zaman bu isimleri burada da yazdırabiliriz. Mesela polimorfizm yapısı da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.